Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Tarih soru çözümlerini es kesmeden devam ediyoruz ve yeni konumuz Osmanlı tarihinde ıslahatlar. on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu yüzyılda gerçekleşen ıslahatlar hakkında soru çözeceğiz değerli arkadaşlarım. Paylaşım hem Y K S hem K P S S öğrencilerini ilgilendiriyor değerli arkadaşlarım. Yani hem tüm alanlarda etkili olan bir konu değerli arkadaşlarım. Yani M S Ü de olur, T Y T de olur, E K P S S de olur. Hemen hemen hepsinde etkili olan konuların başında geliyor. Islahatlar. Soruya geçmeden önce, yani soruları geçmeden önce ıslahat ne demek onu bilmemiz lazım. Çünkü arkadaşlarım ıslahatla inkılabı karıştırabiliyorlar. Islahat düzenleme demektir değerli arkadaşlarım. İnkılap ise kökten değiştirme demektir. Anlaştık mı? Şimdi bakalım Osmanlı'da ne gibi ıslahatlar yapılmış. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. İlk sorudan başlıyoruz. İlk önce on yedinci yüzyıla bakalım. Yukarıda söz edilen padişah aşağıdakilerden hangisidir? Saray dışı evlilik yapmıştır. Başkenti Anadolu'ya taşımak istemiştir. Saray dışı evlilik yaparak sarayın kapılarını halka açan ve bununla beraber başkenti Anadolu'ya taşımak isteyen kişi kimdir? Genç Osman doğru cevabımız değerli arkadaşlarım. dördüncü Mehmet dönemi. Biliyorsunuz ki dördüncü Mehmet altı yaşında tahta çıkmıştır değerli arkadaşlarım. Bundan dolayı devleti annesi ve sadrazamları yönetecektir. birinci Ahmet hangi sistemi getirdi? Ekber ve Erşit sistemini getirdi. Böylece verasete son şekil verildi. birinci Ahmet şunu dedi. Dedi ki Osmanlı hanedanından en büyük oğul tahta geçer. Anlaştık mı? birinci Mustafa iki defa tahta çıktı değerli arkadaşlarım. Yeterli tecrübeye sahip olmadığı için tahtı bırakmıştır. İkinci Mustafa biliyorsunuz ki Edirne olayı ile tahttan indirilmiştir değerli arkadaşlarım. Edirne olayı ile tahttan indirilip yerine üçüncü Ahmet getirilmişti. Cevabımız Genç Osman olacaktır. Yeniçeriler tarafından öldürülen ilk padişah Genç Osman'dır. Bunu da unutmuyoruz. İkinci sorumuz. Osmanlı tarihinde gelir gider dengesini hesaplayarak ilk defa modern bütçeyi hazırlayan kişi kim olmuştur? Birinci Ahmet hakkında bilgi verdik. Birinci Ahmet'in sadrazamı Kuyucu Murat'tır. Kuyucu Murat Celali isyanlarını şiddetle bastırmıştır değerli arkadaşlarım. Genç Osman Yeniçeriler tarafından öldürüldü. Ayrıca en önemli gelişmelerden biri Şeyhülislam'ın yetkilerini kısıtlıyor değerli arkadaşlarım. Buna dikkat etmemiz lazım. Tarhuncu Ahmet doğru cevabımız. Köprülü Mehmet en önemli gelişme şartla başa geçen Osmanlı sadrazamıdır. İşini iyi yapmayanın ma işini iyi yapmayanın maaşını kesmiştir değerli arkadaşlarım. Bununla beraber ablukayı kaldırmıştır. Köprülü Mehmet döneminin en iyilerinden olarak kabul edilir. En iyilerinden biri olarak kabul edilir değerli arkadaşlarım. Cevabımız Tarhuncu Ahmet. Tarhuncu Ahmet bakın şöyle bir şey yapıyor. Kendi cebinden bile ödüyor değerli arkadaşlarım. Sırf Osmanlı eski haline geri dönsün diye. Ancak rüşvet ve iltimasçıların önüne geçilemediği için Tarhuncu Ahmet idam ediliyor. O yüzden Köprülü Mehmet şartla başa geçiyor. Üçüncü sorumuz.
Aşağıdakilerden hangisi on yedinci yüzyıl ıslahatçılarından biri olarak gösterilemez? Bu arada son soru sizde ve eminim ki, eminim ki on dokuzuncu yüzyılı bekliyorsunuz. Yavaş yavaş. Şimdi değerli arkadaşlarım, Genç Osman on yedinci yüzyıl padişahı. dördüncü Murat ne olarak bilinir? Fatih-i Bağdat değil mi? Bağdat Fatihi olarak bilinir. dördüncü Murat. Genç Osman'ın intikamını çok kötü bir şekilde alıyor. Tarhuncu Ahmet az önce bilgi verdik. üçüncü Mustafa on sekizinci yüzyıl padişahıdır değerli arkadaşlarım. Cevaba ulaştık. Köprülü Mehmet Paşa, Köprülü Fazıl Ahmet Paşa, kısaca Köprülüler on yedinci yüzyıl ıslahatçılarıdır. Cevabımız üçüncü Mustafa olacaktır. üçüncü Mustafa on sekizinci yüzyıl padişahı olup e, Batı tarzı ıslahatlar yapmıştır değerli arkadaşlarım. Fazla bilgi vermek istemiyorum. Şimdi önümüze on sekizinci yüzyılda yılla ilgili soru gelirse hemen yapmayın diye fazla bilgi vermeyeceğim. Dördüncü soruya gidelim. Sancak sistemini kaldırarak şehzadelerin yönetim tecrübesinden, şehzadeleri yönetim tecrübesinden yoksun bırak. Oğlum ben ne dedim lan? Kendi hazırladığım soruyu okuyamıyorum. Allah belamı vermeye. Şimdi sancak sistemini kaldırarak şehzadelerin yönetim tecrübesinden yoksun bırakılmasına sebep olan padişah aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu padişah sancak sistemine son kez çıkan padişahtır. Ondan sonra sancak yok. Birinci Ahmet kendini tahta buluyor. Hiçbir şey olmadan. Bu kişi üçüncü Mehmet'tir. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Sancakla yetişen, sancakla yetişen son padişah kimdir? Üçüncü Mehmet. Kaldırıyor. Birinci Ahmet hangi sistemi getirecek? Kafesi, kafesi getirecek. Şehzadeler tecrübesiz. İkinci Selim, Sarı Selim ordunun başında sefere çıkmayı bırakıyor. Üçüncü Murat, Takiyüddin Mehmet döneminde İstanbul'da ilk rasathane açıldı. Bunu da bilmemiz lazım. Dördüncü Mehmet küçük yaşta olduğu için devleti sadrazamla yönetmiştir. Cevabımız üçüncü Mehmet olacaktır. Bugün dilim dönmüyor ya. Kusura bakmayın, bazen yorgun oluyorum. Batı tarzı. Şimdi on sekize geldik değerli arkadaşlarım. on sekize geldik. Toplamda on beş sorumuz var. Siz çözün. Sonra beni dinleyin. Batı tarzı subay yetiştiren ilk askeri okulu Hendesehane hangi padişah döneminde açılmıştır? Birinci Abdülhamit döneminde açılmadı değerli arkadaşlarım. Birinci Abdülhamit yine önemli ıslahatlar yapan on sekizinci yüzyıl padişahıdır. Bunun hakkında bilgi vermek istemiyorum. Çünkü onunla ilgili bir sorun var. Üçüncü Mustafa on sekizinci yüzyıl padişahı değerli arkadaşlarım. Bu dönem ile ilgili bizim bilmemiz gereken sürat topçularının oluşturulduğudur. Birinci Mahmut doğru cevabımız. Üçüncü Ahmet döneminde askeri ıslahat yoktur. Bak dikkat et. Lale devrinde askeri ıslahat yoktur değerli arkadaşlarım. Lale devrinde askeri ıslahat, tekrar ediyoruz, yoktur. Üçüncü Selim biliyorsunuz ki Nizam-ı Cedid ordusunu kuran padişahtır. Batı tarzı ordu. Cevabımız birinci Mahmut olacaktır. Anlaştık mı? Lale devrinde yok. İlk ne zaman başlıyor? Birinci Mahmut döneminde. Altıncı sorumuz.
Aşağıdakilerden hangisi Lale Devri gelişmeleri arasında gösterilemez? Şimdi padişahı öğrendik. üçüncü Ahmet. İlk Türk matbaası kuruldu. Basılan ilk eser Vankulu Lugatı. Matbaayı İbrahim Müteferrika ve Said Efendi getiriyor değerli arkadaşlarım. Çiçek aşısı getirildi. Sağlık alanında yapılan en önemli gelişme. Geçici elçilikler açıldı. Paris, Viyana, Varşova ve Moskova'da. yirmi sekiz Mehmet Çelebi'yi unutma. Ve, ve, ve. Ö S Y M sormuştu. Elçilerin yazdıkları esere biz ne diyoruz? Şuraya sığıyor mu? Sefaretname diyoruz. Anlaştık mı? Elçilerin yazdığı eserlere biz sefaretname diyoruz. Meşveret. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bırak. Tulumbacılar Ocağı açıldı. Ne demek hocam bu? İtfaiye Birliği. Yangınların önüne geçmek için doğrudur. Ancak meşveret kelime anlamı danışma demektir değerli arkadaşlarım. üçüncü Selim döneminde açılmıştır. Unutmuyoruz. Lale devrinde halk yönetime katılmamıştır. Bunu siz, bu bilgiyi niye size verdim biliyor musunuz? Ö S Y M sormuştu. Dikkat et. Halkın yönetime katılması on dokuzuncu yüzyıldır. yedinci soruya gidelim. Bomba sorularda bugün. Ya Allah, bismillah. Yukarıdaki gelişmeler hangi padişah döneminde yaşanmıştır? Ulufe alım satımı yasaklandı, cülüsü kaldırdı. Cevabımız tabii ki üçüncü Ahmet değil, değil mi değerli arkadaşlarım? Cevabımız birinci Abdülhamit. Kalbinize inmesin. Tamam. üçüncü Ahmet Lale Devri Padişahı. üçüncü Osman. Kaynaklar bize şunu veriyor. üçüncü Osman saraydan çıkmamış, devlet işleriyle ilgilenmemiştir diyor. üçüncü Selim Nizam-ı Cedid ordusuyla bilinir. üçüncü Selim döneminde devlet matbaası oluşturuldu. Buna da dikkat edelim. dördüncü Mehmet on yedinci yüzyıl padişahıdır. Cevabımız birinci Abdülhamit Han olacaktır. Dikkat! Culusu kaldıran padişahı bizden isteyebilirler. Ayrıca esam sistemini uygulayan padişah da kendisidir. İç borçlanmayı getiriyor. Yani getiriyor demeyelim de hazırlayan üçüncü Mustafa, uygulayan birinci Abdülhamit'tir. Doğru yapmışsınızdır. sekizinci sorumuz. üçüncü Selim Ö S Y M tarafından tercih ediliyor. Siz bir çözün değerli arkadaşlarım. üçüncü Selim dönemi kaynaklarda Nizam-ı Cedid dönemi olarak geçmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu dönemde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Meşveret Meclisi, Meclisi'ni öğrendik. Artık unutmazsınız. Devlet matbaasını da unutmazsınız. Bak sana bir bilgi vereyim. Lale devrinde yarım kalan işler üçüncü Selim döneminde tamamlanmıştır. Geçici elçilik, daimi elçilik. İlk Türk matbaası, devlet matbaası. Anlaştık mı? İrad-ı Cedid adında hazine oluşturuldu. Ne için? Nizam-ı Cedid'in ihtiyaçlarını karşılamak için. Napolyon Akka önlerinde durdurulmuştur. Doğru değerli arkadaşlarım. Nizam-ı Cedid'in ilk başarısıdır. Belgrad Antlaşması. Bismillahirrahmanirrahim. Belgrad Antlaşması kimin döneminde? birinci Mahmut döneminde. Sevgili arkadaşım unutma. Belgrad Antlaşması'nın kazanılmasında etken oynayan en büyük rol Batı tarzı ıslahattır. Batı tarzı ıslahatların işe yaradığını gösteren detay neymiş? Belgrad Antlaşması'dır. Çünkü burada kim var? Fransa'dan getirilen askeri uzman var.
Comte de Bonneval var değerli arkadaşlarım. Fransızca ile farklı okunuyor. Ben en basitini söyledim. Comte de Bonneval diye okunuyor. Humbaracı Ahmet Paşa değerli arkadaşlarım. Diğer ismini bile daha iyi. Comte de Bonneval Humbaracı Ahmet ismini alacak. Anlaştık mı? on sekizinci yüzyılın son sorusu, sonrasında kuru fasulyenin faydalarına geçeceğiz. Yani on dokuzuncu yüzyıla geçeceğiz. Koca Ragıp Paşa ve Baron de Tott hangi padişah döneminde başarılı çalışmalar yaparak ön plana çıkmışlardır? Baron de Tott çok önemli. Mühendishane-i Bahri Hümayun'un açılmasına önderlik etmiştir. Birinci Abdülhamit, hayır, Halil Hamit Paşa dönemin sadrazamıdır değerli arkadaşlarım. Halil Hamit. İkinci Mahmut on dokuzuncu yüzyıl padişahı. Geçelim. Birinci Mahmut döneminde hendesahaneyi unutmayacaksın. Batı tarzı ıslahatların işe yaradığını unutmayacaksın. Askeri ıslahatlar. Üçüncü Mustafa doğru cevabımız. Üçüncü Ahmet Lale Devri padişahıdır. Değerli arkadaşlarım, cevabımız Üçüncü Mustafa olacaktır. Lale Devri'ni bitiren isyanı da bilmemiz lazım. Patrona Halil isyanı. Patrona Halil. Üçüncü Selim dönemini bitiren isyan Kabakçı Mustafa. Anlaştık mı? Şimdi geldik asıl meseleye. on dokuzuncu yüzyıl. Osmanlı Devleti'nin ilk kağıt parası olan Kaime-i Mutebere hangi padişah döneminde basıldı? Kısa bir tekrar yapalım. Bakır para Osman Bey, gümüş para Orhan Bey, altın para Fatih Sultan Mehmet Han, Kaime-i Mutebere siz cevaplayın Sultan Abdülmecit değerli arkadaşlarım. Abdülaziz yurt dışı seyahatine çıktı. İkinci Abdülhamit Han ne olarak bilinir? Marif perver olarak bilinir. Peki hocam niye bu ismi verdiler? Camiden çok okul açtırdığı için. İkinci Mahmut dönemi. İkinci Mahmut yani en çok ıslahat yapan padişah olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Çok çok ıslahat yaptı. İstanbul'da ilk öğretimi zorunlu hale getirdi. Avrupa'ya öğrenci gönderdi. Vaadettin son padişah değerli arkadaşlarım. Artık Vaadettin'i yirminci yüzyılda göreceğiz. Cevabımız Sultan Abdülmecit olacaktır. Tanzimat ve ıslahat fermanlarını zaten biliyorsunuz. O yüzden onu vermedim. Kaime'yi de çoğu arkadaşım biliyordur. Aşağıdaki padişah gelişme eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? Ben bu soruyu özenle hazırladım. Abdülaziz Darül Muallimat'ın, bir dakika kalemi almadık. Darül Muallimat'ın açılması. Ne demek bu? Kız öğretmen okulu. Doğru. Abdülmecit Tanzimat Fermanı yayınlandı. Doğrudur. İkinci Mahmut Darülaceze açıldı. Doğru mu? Değil. Bunu burada bırak. İkinci Abdülhamit Muharrem Kararnamesi Osmanlı iflasının eşiğine geldi. Doğrudur. Abdülmecit Islahat Fermanı yayınlandı. Doğru. Değerli arkadaşlarım, Darülaceze yani acizler yani düşkünler evi ikinci Abdülhamit döneminde açılmıştır. Anlaştık mı? İkinci Mahmut döneminde açılmadı. Dikkat! on ikinci sorumuz.
Devlet adamı yetiştiren okul olan Mektebi Mülkiye hangi padişah döneminde açılmıştır? Abdülaziz döneminde Darüşşafaka açıldı. Bunu bilmen lazım. Çırağan ve Beylerbeyi saraylarını da unutma. İkinci Abdülhamit dönemiyle ilgili senin bilmen gereken meşrutiyettir. Meşrutiyet. Meşrutiyeti iki defa ilan eden kimdir? İkinci Abdülhamit'tir. Sultan Abdülmecit doğru cevabımız. İkinci Mahmut önemli gelişmeler, Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdığı tarihte biz bu olaya ne diyeceğiz? Vakayı Hayriye diyeceğiz değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Dördüncü Mustafa yine e, Alemdar Mustafa isyanıyla tahttan indirilmiştir değerli arkadaşlarım. Onun yerine ikinci Mahmut gelmişti. Bunun hakkında konuşmuştuk. Cevabımız Abdülmecit olacaktır. on üçüncü sorumuz. İkinci Mahmut döneminde ürünlerin devlet kontrolü altına alındığı yedi vahit sistemi hangi antlaşmanın imzalanmasıyla son bulmuştur? İkinci Mahmut diyor ki her şey devlet kontrolünde olsun. Ancak İngilizlerin imzaladığı antlaşmayla bu durum son buluyor. İngilizler denilince aklımıza Balta Limanı Ticaret Antlaşması geliyor. Osmanlı ekonomisi baltalandı değerli arkadaşlarım. Hünkar İskelesi Osmanlı'nın boğazlar üzerinde boğaz, boğazlar üzerinde yetkisini kullandığı son antlaşma. Paris Osmanlı Avrupa Devleti sayıldı. Yeşilköy yani Ayasofyanos yürürlüğe girmedi, yerine Berlin geldi değerli arkadaşlarım. Berlin'de Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız oldu. Sakar olarak kodlayabilirsiniz ama kodlamaları ben fazla sevmiyorum ben. Karşıyım, öğrenmenizi istiyorum. Cevabımız Balta Limanı Ticaret Antlaşması. Şimdi arkadaşım demiştir hocam o kadar bilgi var, bırak da bir kodlayalım. Siz size nasıl iyi geliyorsa öyle yapın değerli arkadaşlarım. Gidelim on dördüncü sorumuza. Tanzimat döneminde Aga Efendi ve Şinasi tarafından çıkarılan ilk özel gazete aşağıdakilerden hangisidir? Takvim-i Vekai Osmanlı tarihinin ilk resmi gazetesidir. Peki hangi dönem hocam? İkinci Mahmut dönemi. Bu değil. Ceride-i Havadis Osmanlı tarihinin yarı resmi gazetesidir. Tercüman-ı Ahval doğru cevabımız Diyojen Mizah dergisidir. İrade-i Milliye ilerleyen zamanlarda çok konuşacağız. Sivas Kongresi'nde çıkarıldı. Cevabımız Tercüman-ı Ahval olacaktır. Geldik on beşinci soruya. Sizin için hazırladığım soru. Sözü edilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Gülhane-i Hattı Humayun olarak bilinen bu ferman ile hukuk üstünlüğü sağlanmış ve padişahın yetkileri ikinci defa kısıtlanmıştır. Senedi İttifak, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Halepa Fermanı ve Duyun-u Umumiye'yi size verdim değerli arkadaşlarım. Hem cevabı istiyorum hem de okuyan kişiyi istiyorum. Kim okudu? Neyi hocam? E artık cevabı verdiğine göre onu da bilirsin. Okuyan kişi de kim? Onu da istiyorum. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.